Hoş geldiniz diyorum. Ee, Bakanlığımız sulama sistemleri hibe destekleri kapsamında tebliğimiz yayınlandı. Ee, iki bin yirmi beşe kadar beş yıllık bir periyodu kapsayan e, destekleme. Sulama e, ilimizin en önemli konularından bir tanesi, ülkemizin daha doğrusu önemli konularından bir tanesi. yüzde elli hibe desteği veriyoruz. Ee, bir milyon liraya kadar projelendirilen bir e, formatta gelen bize sulama sisteminin yüzde ellisini hibe olarak, bakanlık olarak destekleyeceğiz. K D V daha hariç e, bir destek bu. Bunda damla sulama sistemleri, yüzey altı sulama sistemleri, lineer ve e, lineer sulama sistemleri, tamburlu sulama sistemleri, güneş enerjisini e, üreten güneş enerjisi sulama sistemleri dahil olmak üzere çok farklı başlıklar altında e, yüzde elli hibe desteği vereceğimiz bir e, şey başladı. Bakanlığımızca başlatıldı. otuz Mart tarihiyle son bulunuyor. En son e, il müdürlüğü olarak dört yüz on beş projeyle e, başvurmuştuk bakanlığımıza ve onaylanmıştı projelerimiz. İnşallah bu yılda o rakamı geçeceğimizi tahmin ediyorum. İlimiz sulama konusunda ülkemizin iki katına sahip olan yaklaşık e, yüz yirmi beş bin hektara tekabül eden bir sulama alanımız var. Bu da e, Türkiye ortalamasının iki katında e, yaklaşıyor. İlimiz açısından hem e, güzel avantaj diyebileceğimiz hem de ileriyi düşündüğümüz zaman dezavantajlı, düzgün kullanamazsak suyumuzu dezavantajlı bir durum oluşturur ki bu ta ürün desenimize varana kadar her şeyimizi değiştirmemize sebebiyet verebilir. O yüzden e, suyu iyi yönetmemiz gerekiyor. Hem il olarak hem ülke olarak iyi kullanmamız gerekiyor. Ekonomik kullanmamız gerekiyor. Ve tarımsal açıdan baktığımız zaman da daha az su tüketen bölgeye de uygun e, ürün desenlerini teşvik etmemiz gerekiyor. Öyle söyleyeyim veya yönlendirmemiz gerekiyor. Bu konuda e, ve genelde hitap, yani genelde kapsayacak şekilde şu an sadece fikir e, aşamasında olduğumuz ama inşallah kısa zamanda da faaliyete geçeceğimiz bir çalışma başlatacağız ilimizde. İlimizin tarımsal planlamasını üretim, işleme e, ve ihracata yönelik önümüzdeki yıllarını kapsayacak şekilde üreticimize yatırım yapacak, sanayisine yatırım yapacak, ihracatçımız yani sanayicimize ve bu üretilen ve işlenen ürünlerimizi ihracata direkt yönel, e, gönderecek ihracatçımıza yön verebilecek, önümüzdeki yılları belki beş yıl, belki on yıl, belki yirmi yılda kapsayacak ve açılıp bakıldığı zaman e, bir fikir sahibi edinebileceği bir çalışma başlatmayı planlıyoruz. Sulama da, sulama konusu da bunun temeli olacak. E, çünkü doğru planlamamız gerekiyor, düzgün yönetmemiz gerekiyor. Kaynaklarımız sınırlı suyla ilgili. Ne planlıyoruz o konuda? <clears throat> Niğde'nin bir röntgenini çekeceğiz. Mevcut durumumuz nedir? Üretimde ne aşamadayız? Sanayide ne durumdayız? Tarımsal sanayide. Ee, ihracatımız ne aşamada? Dünya pazarında ülkemizin ihtiyacı olan ürünler nelerdir? Ee, dünyanın ihracatı, yani ihtiyacı olan ürünler nelerdir? Bütün bunları yapabildiğimiz en yüksek oranda, e, başarabildiğimiz en yüksek oranda araştırıp e, ihracatçımıza, sanayicimize ve üreticimize yön gösterecek bir çalışma başlatmayı planlıyoruz. Bir yıl olarak belki söylemek e, doğru olur mu olmaz mı şu aşamada bilmiyoruz ama önümüzdeki yıllarına ışık tutacak, e, bölgemizde üretim yapmayı düşünen kendi üreticimiz veya dışarıdan gelecek insanlar, artı sanayi tesisi kuracak, tarımsal sanayiden bahsediyorum, e, yatırımcılarımıza, artı ihracatçılarımıza dünya pazarında okuyabileceği, e, dünyada hangi ürünlere ihtiyaç var, hangi metotla ihtiyaç var, hangi şekilde ihtiyaç var, yani raflarda hangi ürünler daha çok tüketiliyor, ee, insanların tüketim alışkanlığı nereye doğru yöneliyor? Ee, ya bundan yirmi yirmi beş yıl öncesini düşünürsek hazır yemek, kapımıza yemek gelme olayını hiçbirimiz bilmiyorduk yani. Demek şeyler değişiyor, tüketim alışkanlıkları e, değişiyor. Bizim de buna ayak uydurabileceğimiz bir şekilde üretimimizi planlayabileceğimiz, yani insanların temel temel nok çıkış noktamız insanların tüketimi, yani gıdayı nasıl tüketmek istiyor. E bunun alt para, alt gruplarında gelir seviyeleri e, devreye giriyor. Kültürler devreye giriyor, alışkanlıklar devreye giriyor. Bütün bunları dünyada da araştırıp e, bir planlama yapmayı düşünüyoruz. Ha, çok kapsamlı bir konu veya çok kapsamlı bahsetmiş olabiliriz ama e, yaklaşık bir yılımızı alacak belki bu çalışma. E, ilk defa da sizlerle paylaşıyoruz bunları burada. E, İnşallah hayırlı olur diye düşünüyorum.